Nevzat Dindar YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar öncelikle e, gün geçtikçe hakikaten kanalımız büyüyor. Daha da büyüyecek. Beşiktaş maçı öncesi de güzel sürprizlerimiz var. Ee, bu sürprizleri de açıkladım. Buradan da bir kere daha duyurmuş olayım. üç kişiye imzalı forma vereceğiz. Aslında iki kişiydi ama e, Sarı Kırmızılı Hayatlar'da bir formada bizden olsun dedi. E, Nevzat Dindar YouTube kanalına abone olanlara, işte Süper Chat'ten ya da teşekkürden mesaj gönderenlere, destek verenlere ya da katıl butonuna aktif olanlara e, sürprizlerimiz olacak. İmzalı forma vereceğiz. Bu hafta Beşiktaş maçı e, öncesinde ve sonrasında formalarını tabii ki alacak izleyicilerimizin isimlerini açıklayacağız. E, tabii ki derbi yaklaştıkça biraz daha heyecan artmaya başladı. Galatasaray için de özel önem taşıyan bir karşılaşma. Çünkü Galatasaray'da bir e, ivme yakalanmak üzere. Henüz yakalandı mı? Henüz yakalanmadı belki ama Alanya maçında hakem müsaade etmedi. Karagümrük maçında da otuz beş şut, Galatasaray'ın iki tane golü vardı sadece. Galatasaray e, artık yeni bir sayfa açmak istiyor. Beşiktaş ve Başakşehir maçları buna son derece müsait. Zaten Okan Hoca'nın planlaması Dünya Kupası öncesi bu iki maçı kazanarak mümkün olduğunca moralli ve avantajlı şekilde Galatasaray araya girmek istiyor. Sarı Kırmızılılarda özellikle Abdülkerim Bardakçı'nın cezasının bir maça indirilmesi büyük sevinç yarattı. Onu söyleyelim. Yerli konusunda Okan Hoca'nın elini e, rahatlatabilecek unsurlardan bir tanesi. Gerçi e, Abdülkerim Bardakçı oynamasa da o pozisyonda zaten bir yerli oyuncu oynayacaktı. O da Emin Bayram'dı. E, dolayısıyla hani bu bağlamda belki yani çok fazla denklemi değiştirecek bir durum değil ama yine de e, daha tecrübeli bir oyuncunun sahada olması Galatasaray için önemli. E, teknik kadro on bir konusunda henüz kararını bazı pozisyonlar için vermedi. Bunun pozisyonları söyleyeyim. Mesela sağ bekte Sacha Boey mu Dubois mı? Bana göre tabii ki e, Boey'un oynaması lazım ama Dubois da e, fena oynamıyor. O da iyi gözüküyor. E, ikisinden birini tercih edecek. Nelson'un yeri garanti. Abdülkerim'in yeri garanti. Sol bekte Emre Taşdemir oynayacak. Torreira Oliveira bence ideal ikili gibi görünüyor. Ama ön tarafa geldiğimizde özellikle kanatlarda bir tane yerli oyuncu oynatma e, mecburiyetiniz var. E, bu forma içinde e, Galatasaray'da tabii ki üç aday var. Kerem, Yunus ve Barış Alper.
E, bu üç oyuncudan bir kere, neden üç oyuncudan birini diyorum? E, diğer iki hakkınızı Abdülkerim ve e, Emre Taşdemir'den kullanıyorsunuz. Üçüncü yerli tercihinizi eğer Kerem'den kullanırsanız Kerem, Mertens ve sağda Rashica. Yunus'tan kullanırsanız, Yunus'u sağda oynatırsanız Yunus, Mertens, Rashica yaparsınız. Rashica'nın burada yeri değişmeyen isim Rashica ve Mertens. Barış Alper'i oynatırsanız, ki Karagümrük maçında bu değişiklik olmuştu. O zaman Barış sağda, Mertens ve solda e, Rashica, ön tarafta da Icardi. Ha, bana göre e, bugün oynama olasılığı, tabii bugün günlerden çarşamba. E, ben Barış Alper'in bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Kerem e, özellikle sezon başından beri formsuz. E, Karagümrük maçında da iyi değildi. Oyundan alındı. Yunus, Adana Demir'deki biz Yunus'u arıyoruz. Adana Demir performansını sergilemiyor. Barış Alper ise fiziksel olarak bunların önünde. En azından daha tempolu, daha diri, daha güçlü, savunmaya yardım ediyor. Dikine gidebiliyor, driblingi var. E, bu da avantaj sağlıyor. Biraz daha ben hani bir iki pozisyonda özellikle Karagümrük maçında eleştirebileceğim noktalar olmuş. Mesela Dubois'a bırakması gereken pozisyonu bırakmamıştı. Orada hata yapmıştı. Ama bugün itibariyle bana sorarsanız Barış Alper oynayacak. Yani derbide Barış Alper, Mertens, Rashica ve Icardi'den oluşan bir hücum hattını izleyeceğiz. Tabii ki son dakikada bir değişiklik olmazsa Galatasaray hazırlıklarını sürdürüyor. Takımda morallerin üst düzeyde olduğunu ifade edebilirim. Dolayısıyla bir Beşiktaş galibiyetinin Galatasaray'a nasıl bir hava katacağının farkında teknik kadro ve oyuncu grubu. Özellikle teknik kadro Okan Hoca. Yani bu maçı Galatasaray alırsa Galatasaray bir mesaj verecek. Ben bu şampiyonluğu istiyorum. Ben Fenerbahçe'yi belki şampiyon ilan ettiniz. Fenerbahçe rakipsiz değil. Ben de varım. Bu denklemde ben de varım diyecek. Peki kötü senaryoda ne olacak? Şimdi ben bir takım kaos senaryolarını okuyorum. Bu kaos senaryolarını hemen söyleyelim. Yani zaten kaos senaryosuna gerek yok. Normal zamanda da Galatasaray kazandığı maçtan sonra da sanki kaybetmiş gibi hava <laughs> görüyorum sosyal medyada. Ee, her an bir böyle Okan Buruk'u eleştirmeye e, hazır bir kitle var. Birileri de bunu manipüle ediyorlar. Yani orada sosyal medyada, özellikle Twitter'da açılan hashtagler hemen paralı hashtagler. Yani bunlar belli. E, tribün tabii ki e, farklı düşünebilir. Ben Galatasaray maçlarında özellikle taraftarın destek verdiği grupları da, taraftarı da görüyorum. Ama sosyal medyada da yakın çevremde hocayı eleştirenler de var. Bunlara da saygı duyuyorum. Eleştiri her zaman olacak. Tabii ki beklenti çok üst düzeyde. Ama şunu unutmayalım.
Bu takım orgenerallerden, korgenerallerden oluşan bir takım. Bu takım böyle Fenerbahçe'deki gibi askerlerden oluşan bir takım değil. Fenerbahçe'de de iyi oyuncular var. Belki orgeneral, korgeneral diyeceğim oyuncu da var ama genelde Jesus'un rahat bir şekilde yönetebileceği, idare edebileceği oyuncu grubu. Şimdi bu Galatasaray'daki oyuncu grubunu böyle yönetmek de kolay değil. Buna rağmen Okan Hoca'yı eleştirmenin yanlış olduğunu, Okan Hoca'nın otorite anlamında herhangi bir problem olmadığını ben biliyorum ve görüyorum. Bakın, Galatasaray'da bir hoca problemi yok. Galatasaray'da tabii ki başarısız sonuçlar olursa, örneğin Beşiktaş Başakşehir maçları felaketli sonuçlandı. O zaman tabii ki tartışılır. Tabii ki konu bunları konuşmak için bu negatifliği yaymaya özellikle derbi haftasında gerek var mı? Galatasaray taraftarının da bana göre bunu e, bir öz eleştiri konusu yapması e, gerekir. Bunun dışında e, yönetimin e, maçı çok önemsediğini, e, Galatasaray'ın tabii ki bu maçı kazanması durumunda oyunculara özel prim verileceği, bunlar tabii ki klasik haberler ama doğru e, altyapısı olan doğru haberler, onu da ifade e, edebiliriz. E, derbi haftasında bunun dışında çok olağan dışı bir gelişme yaşanmadı. Şu e, sıcak gelişmeyi zaten gün içerisinde öğrendiniz. Galatasaray'ın e, Alanyaspor'un e, ile oynadığı maçın kural hatası nedeniyle tekrarı için Türkiye Futbol Federasyonu'na yaptığı bir başvuru var. Yardımcı hakemin maç oynanırken sahaya girip toplu oynaması vesaire. altmış beşinci dakikadan itibaren maçın tekrarı e, konusunda bir girişim. Abi sonuç çıkar mı? Çıkmaz. Ama bazen bunları yapmak lazım. Yani e, tarihe bazı şeyleri not düşmek lazım. Şimdi Galatasaray bunun dışında Ali Palabıyık'la alakalı Türkiye Futbol Federasyonu Etik Kurulu'na da başvurdu. Hani buradan benim e, anladığım ve çıkardığım sonuç, Galatasaray bunları tarihe not düşmek için aslında yapıyor ve yapması da gerekir. E, bu konuda e, açıkçası düşüncem böyle. Bunun dışında derbiyle alakalı tekrar derbiye geçecek olursak e, Okan Hoca'nın henüz e, kadro konusunda kafasında net bir on bir olmadığını söyleyebilirim. Şimdi geçenlerde Okan Hoca'yla sohbet ediyorum. E, bu kadrolar konusunu falan konuşuyoruz. İşte yok sızıyor mızıyor falan muhabbeti. E, hoca ne dedi biliyor musunuz? Ki ben katılıyorum. E, yani bu hafta dedi tahmin dedi. Yani sızma değil. Ya dedi ben daha denemeden, yani bir şeyin sızması için de ortada bir şeyin olması lazım ve e, bunun da dışarı sızdırılması lazım. Şimdi Emre Taşdemir'in oynamasıyla ilgili yani daha daha denemeden bu <laughs> bilgi, haberler yer aldı. O yüzden bazen yani bunu bir gazeteci olarak söylüyorum. Gazeteciler tabii ki bunu yaparlar. E, muhtemel on birler, beklentiler, kadrolar, bu tarz haberler yapılır.
Yalnız özellikle maç günleri ya da maçtan bir gün önce e, kadrolarla alakalı bazı işte e, haberler görürsünüz. Sosyal medyada, işte internette. Bunu biz de yapıyoruz. Ben de yapıyorum, başkaları da yapıyor. E, ama son dönemde Galatasaray'da kadroların böyle kadroya alınmayan oyuncuların ya da on birde oynayacak oyuncuların böyle bir direkt nokta atışı yapılıyor. Yani e, ben mesela açık söyleyeyim. Ben de bazı bilgileri alıyorum ama orada bir ihtimal, yani biraz daha bir olasılık, bir e, ya gerçekleşmezse kaygısını taşıyorum. Diğer taraf net nokta atışı yapanlar oluyor. Bunu hocaya sorduk. Okan Hoca'ya sordum. Dediği şey aynen böyle. E, bu tamamen tahmin. Ha, bundan önceki maçlarla alakalı da şöyle söyleyeyim. Ben tabii söyledim Karagümrük, Emre Taşdemir olayı. Karagümrük öncesine geçecek olursak da şimdi Galatasaray'da kadrolar Okan Hoca e, o maçın kadrosunda olanlar WhatsApp grubuna atıyor. WhatsApp grubuna alınmayan oyuncular da oluyor. E, daha doğrusu herkes oluyor. WhatsApp grubundaki bazı oyuncular da kadroda olamayabiliyor. Yani sonuçta kadro oyunculara gidiyor. E, burada Galatasaray'da özellikle e, oyuncuların menajerleri üzerinden bazı sızdırmalar olduğu kulağımıza geliyor. Bu konuda dikkatli hareket edilmesi lazım. Bu Galatasaray ihanet olur. Yani sen Galatasaray'ın kadrosuyla, işte ne bileyim maç kadrosu, ilk on bir, bununla ilgili bir bilgiyi kendi menajerine, menajerin de X kişiye veriyorsa bu Galatasaray ihanettir. Bu konuda kulüp çalışanlar, özellikle Okan Hoca'nın çok rahatsız olduğunu biliyorum. Ama gerekli önlemler alınacak. Yani bu konuda herkes her şeyin farkında diyebileceğim bir durumda. Dolayısıyla burada problem olacağını düşünmüyorum. Derbi ile alakalı çok güzel bir atmosfer bizi bekliyor. Hakikaten de güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Çünkü yurt dışından da mesela bizim çevremizden de maça gelmek isteyen insanlar var. Bilet bulmaya çalışıyorlar. Yardımcı, bizden yardımcı olmamızı istiyorlar. Kolay değil yani, biz de olamıyoruz. Yani sonuçta biz de şey değiliz. Parasıyla gidip bilet alıyoruz. Eski şeyde yok yani öyle bir yani gidip Passolig'i şeyi yüklemek zorundasınız, yükletmek zorundasınız. Bunun için de biraz daha tabii ki e, taraftarın da tabii ki kulüplerin de bu konuda taraftar düşünerek fiyatları, bilet fiyatlarını ona göre ayarlaması lazım. Ama taraftarın da fedakarlık yapması gerektiğini söyleyebiliriz. E, maç hakikaten güzel bir maç. E, ben maçla ilgili tahminim daha sonra yapacağım. Daha, daha maçı kafamda oynamadım. Ama Galatasaray'da morallerin yerinde olduğunu, maça e, son derece motive şekilde hazırlanıldığını, takımda işte oyuncular arasında toplantılar düzenlendiğini, yemekler yenildiğini biliyoruz. Bunlar önemlidir. Bence yani bir takım olmak buradan geçiyor. Okan Hoca ile de oyuncular arasında son derece iyi bir ilişki var. Ee, buradan kimse e, kriz, kaos beklemesin. Okan Hoca'nın verdiği izinleri de kimse tartışmaya açmasın. Çünkü E, ya bu oyuncuları, bu yıldızları yönetmek kolay değil. Oyuncuyu boğmamak lazım. Oyuncuların mutlu olması lazım. Tabii ki disiplin olacak, otorite olacak ama bir taraftan da oyuncu grubuyla iliş-, iletişim ve ilişkiniz iyi ve sağlıklı olmak zorunda. Bu yıldızları, bu orgeneralleri mutlu e, ederseniz onlar da sizi mutlu eder. Ben karşılıklı iyi bir ilişki ve iletişim olduğunu görüyorum ve biliyorum. Onu söyleyeyim. E, son hatırlatmamızı da yapalım. Yayınımızı lütfen beğenelim arkadaşlar. E, yayınlarımızın beğenmesi YouTube mecrasında bizim daha fazla yer bulmamız anlamına geliyor. E, tabii ki yine e, derbi öncesi forma, imzalı forma hediyemiz, sürprizimiz olacak üç kişiye. E, bunlardan ikisi abonelerimize. Tabii bunların içerisinde yine süper chatle e, ve e, teşekkür ile bize destek verenler e, önemli. Onlar da e, tabii ki ayrıcalıklı olacak. Onlara da ayrıca sürprizlerimiz olacak. Ama onun dışında katıl butonunun aktif olduğunu, burada da bize destek veren şu an çok fazla değil. Galiba on beş on altı kişi. O sayı daha da artacak ama o kişilerin o katıl butonuna aktif olan, orada üç tane kategori var. Bir tanesi işte e, namlunun, bir tanesi radar, bir tanesi ikincisi namlunun ucu ve e, en üst seviyede level olarak aslan ekibi var. E, orada bulunup forma, imzalı forma kazanma şansınız daha yüksek. Ama bu tabii bunlar sembolik, yani bunları çok fazla bence işi hediye bilmem ne şeyine dönüştürmemek lazım. Karşılıklı birbirimize destek ve ihtiyacımız hep olacak. Ben size haberlerimle e, destek vereceğim. Sizler de bana destek vereceksiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.